Gelişmeleri paylaşmaya devam ediyoruz değerli izleyenler. HÜDA PAR Gençlik Politikaları Başkanı Hüseyin İmir, gençliğin durumu ve gençleri bekleyen tehlikelerle ilgili İLKHA Haber Ajansı'na önemli açıklamalarda bulundu. İmir, gençlere iyi rol modellerin sunulması gerektiğini ifade etti.
Kuşaklar arası kopukluk tüm toplumların kronik sorunları arasında yer alıyor. Bu kopukluktan en çok olumsuz etkilenen de şüphesiz gençler oluyor. HÜDA PAR Gençlik Politikaları Başkanı Hüseyin İmir, toplumun geleceği olan gençlik ve temel sorunları hakkında İLKHA muhabirine değerlendirmelerde bulundu.
Gençlik birçok sorunla karşı karşıya gelmiş bulunmaktadır. Ama bu karşı karşıya gelinen, gelinen sorunlar kendiliğinden oluşmuş sorunlar değildir. Bu sorunların temeline inmek gerekirse, öncelikle içerisinde bulunduğumuz siyasi anlayışın gençlere biçtiği rol veya gençlere biçtiği model nasıl bir şeydir?
İmir, ebeveynlerin gençler üzerindeki etkilerine değindi.
Eğer anne ve babalar çocuklarının salt sadece belli bir statü elde etme, belli bazı maddi kazanımlar elde etme doğrultusundaysa gençlerin hedefleneceği nokta sadece belli bazı statüler olacaktır, belli bazı maddi kazanımlar olacaktır. Ve bu da gençliğin olumsuz anlamda şekillenmesinde önemli bir etkendir. Başta siyasiler olmak üzere, aileler, anne ve babalar olmak üzere her birimiz gençlerimize sığınacak bir liman olalım.
İmir, modernitenin gençler üzerinde bıraktığı olumsuz etkilerini ifade ederek gençlerin mutluluğunun manevi değerlerde olduğunu vurguladı.
Gençlik tamamen heva ve hevesinin peşinde koşan, anlık zevklerin peşinde koşan, günübirlik bir yaşam sürdürmenin peşinde koşan bir gençlik. Yine bununla beraber dini duygulardan uzak, manevi duygulardan uzak, ahlaki özelliklerden uzak insanların özellikle T V'lerde veya sosyal medya mecralarında gençlere rol model olarak sunulması gençliğin şekillenmesinde yine ciddi bir etken olarak önümüze durmaktadır. Evet, böyle bir toplumda, böyle bir ortamda yetişen gençlerin çok daha farklı bir gençlik olmasını beklemek zor olsa gerek. Bizler kalıcı huzurun, mutluluğun, güvenin, insanın inançlarına uygun, ahlaki değerlere uygun bir yaşam sürdürmesiyle ancak mümkün olduğuna inanıyoruz.
Gençliğini maddi ve manevi anlamda iyi muhafaza edemeyen bir toplum sağlıklı adımlarla geleceğe yürüyemez diyen İmir, gençlerin hem maddi hem manevi ihtiyaçlarını giderebileceği ortamların oluşturulması gerektiğini kaydetti.